Günaydın dostlarım. Yeni bir vlogdan merhabalar. Bu vlogda neler yapacağız? Şimdi sabah kahvaltımı gördünüz. Aralıklı oruca başladım yine. Çünkü tatile gitmeme bir hafta kaldı. Ve hızlı bir şekilde e, spor tempoyu arttırıp yememe içmeme dikkat edip kendimi, vücudumu mental açıdan da her açıdan da tatile hazırlamaya çalışıyorum. Ki orada bayağı yiyip içeceğiz yani. Ee, onun dışında şimdi iki tane Reels çekmem lazım. Ondan sonra havuza gideceğim. Bugün kardiyo olsun diye yüzmeyi düşünüyorum. Hava da çok güzel. Kombinlerimi hazırlıyorum ama ondan önce bir e, Bilge Karga'nın işbirliğini çekeceğim. Güneş gözlüğü. Ondan sonra elbise, yazlık elbise kombinleri çekeceğim. Bu şekilde bugün planlar ve yavaştan valizimi hazırlamaya başlamak istiyorum. Onu da sizinle birlikte hazırlayacağız. Ağzımda saç mı var ya? Bir şey var. Evet, saçımmış. Başlayalım oyalanmadan. Çünkü saat geç olursa bu sıcakta gerçekten yürümek istemiyorum. Az önce kameramı düşürdüm. Küçük bir kalp krizi geçirdim. <laughs> İyi olmasına çok sevindim. <laughs> Çünkü malum fiyatlar. Benim aldığımı şu an kaç katı ya? üç dört katı falan oldu. Şöyle giyindim şimdi.
Kargom burada. Hem belki tatile götürmeye de güzel gözlükler çıkar. Kombin yapıp ayarlamak istiyorum. Çünkü her defasında çok fazla eşya götürüyorum. Sonra hepsi böyle ortada kalıyor. Bu sefer daha az şey yapmaya çalışacağım. Başarabilir miyim bilmiyorum. Bunu çekeyim şimdi. Bu gözlüğe bayıldım. Bayıldım. Çok tarz. Bu yeni moda, son moda uzaylı gözlüklerine benziyor birazcık. Beni bu yaz bununla görebilirsiniz çok fazla. Bunun bir de büyük olanı vardı sanırım. Yoksa bu büyük olan mı? Bir farklı tarzı daha vardı da buna bayıldım. Bir de bu var, buna gözlük camı e, yaptıracağım. Malum gözüm bozuk. Clark Kent female version. Bu şekilde dostlarım, şimdi kıyafet reels'ını çekeyim ve havuza gidelim.
Sweeping it under the rug is what we're best at. Would you just give me a hug? Let's turn the lights out and tell me that you want me tonight. Is this a silent treatment or you just being quiet? Now I feel just like my mug in a thousand pieces. Broken glass and shattered vases, old pictures and happy faces.
Çekimlerim bitti dostlarım. Bu elbiseye kalpten kalbimi bırakırım. Insta'da paylaşmıştım Reels'ını. İzlemediyseniz beni Instagram'dan takip edin arkadaşlar lütfen. Small beden. Zaten bütün ürünlerin hepsini linkini açıklamaya bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi giyinip havuza hazırlanacağım. Şu H and M'den aldım geçen yaz plaj çantasını hazırlayacağım. Üstüme de ne bulduysam geçirdim. Saçımı taramak için tarama spreyi ve tarak alıyorum küçük. Bronzlaştırıcım. Buna da yedek bikinilerimi koyuyorum. Peçete, ıslak mendil alacağım. Yedek güneş kremi alıyorum. AirPods'umun şarjı bitmiş, o yüzden bu kulaklığımı alıyorum. Kitabımı alıp çıkıyorum arkadaşlar. Havuzda görüşürüz artık. Hoşçakalın.
I could steer us back nice and easy if you choose not to leave me. 'Cause you pick your mood like a deck of cards. Time after time, I'm the queen in your heart. After the fight is when the love starts. Ba da da da. Ba da ba da ba da ba da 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 da. Ba da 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 ba da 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 Call me crazy, I do my best to not fucking be obnoxious, but you got me all in my head. All these feelings hit the hardest. Oh, after the fight, no, we're gonna
on tur attım arkadaşlar. Bayağı yoruldum. <laughs> Ciğerlerim daha açılmamış. Çok yorgun, nefessiz hissediyorum. Birazcık uzanacağım, güneşleneceğim. Hem çektiğim videoları editlerim, hem kitap okurum, hem müzik dinlerim. Birazcık takılacağım akşama kadar. Çünkü aralıklı oruçta yaptığım için oyalanmam gerekiyor. Sakin olan yere geçtim. Daha çok çocuk havuzunun olduğu yer. Bir iki kişi var şu an. Onlar da yatıyor. Daha rahatım burada. Hem de tuvaletin dibindeyim. Çok tuvalete gidiyorum çünkü. Bu bilgiyi de alın, ne yaparsanız yapın. Şu an o kadar açım ki karnım o kadar gurulduyor ki arkadaşlar. Eve gelir gelmez duşa girdim. Şimdi yemek yiyeceğim. Saat kaç olmuş? Dört buçuk. İşte beşe doğru yesem daha da yemeyeceğim zaten. Aralıklı oruç olduğu için dolu dolu bir öğün yiyeceğim. Bayılacağım galiba, çok acıktım. Bir de bayağı yüzdüm ya. Ve yanmışım. Çok güzel yandım. Da kameradan şu an belli olmuyor. Arkadaşlar bir saniye, ben şu öğünümü hazırlayayım geleceğim. Yoksa elim ayağım titriyor, her an bayılabilirim açlıktan.
It's been so long, you've been so tough, you've kept it up, you've kept me up, been standing tall, keeping strong, and I'm doing well. I'm eating more, and though you might think that you're fine, you need someone. And though you've been biding your time,
Günaydın dostlarım. Hiç enerjim yok, hiç. Dün akşam maç bitince onda falan yattım uyudum. Bugün de spora gidecektim ama gitmeyeceğim. Yani hiç enerjim yok. Onun yerine evde çekim yaparım. Toparlama yaparım. Hem valiz işte hazırlama işini bugüne bıraktım. Şimdi maske yapıyorum, banyo yapacağım. Bugün de havuza girerim diye dün saçımı yıkamamıştım. Her gün her gün havuza girip saç yıkamak mahveder çünkü saçımı. O yüzden şimdi banyo yapacağım.
Yeniden ben saçımı taradıktan sonra yüz masajı yapacağım. En azından bir belki uykum açılır, şişliğim gider, bilmiyorum. Kendime gelmem lazım. Bitki çayı içtim. Annemler Avrupa turundan yeni geldiler. Bana oradan bitki çayları getirmiş. Bir tanesini içtim, böyle kırmızı bir şey. İçinde hibisküs falan var. Güzeldi. Hepsini göstereceğim. Bir sürü çikolata almışlar. Atıştırmalık, atıştırmalık almışlar. Konuşamıyorum Allah. Birkaç, çok azın daha doğrusu tadına baktım. Özellikle Nutella o kadar farklı ki. Allah'ım da kapağı açar açmaz böyle fındık kokusu geliyor. Şeker çok az, şekeri asla baymıyor. Bildiğiniz böyle hani bütün kavanozu yersem yerim. O yüzden çok tehlikeli. Değişik şeyler almış. Onları da gösteririm size. Bir şekilde vakit geçirmem lazım. Yoksa yani yattığım yerden kalkamayacağım. Rom bende. Annemler yazlığa gitti bu arada. Rom'u akşamüstü gezdireceğim bir. Bir orada yürümüş olurum. Bugün kendime böyle bir off veriyorum. Şimdi saçımı tarayayım. Eğer saç uzatma videomu izlemediyseniz şuradan ya da şuradan çıkacak. Oraya tıklayın ve izleyin. Tonik yapıyorum önce. Suratım o kadar kurumuş ki konuşurken canım acıyor şu an. Bir cilt bakımı yapayım. Maskeden sonra saçım çok kolay taranıyor ya. Mükemmel bir maske. Sanırım yeniden alacağım ondan. Saçımı kurutmuyorum. Kendi kendine kurumaya bırakacağım. Çünkü yazın gerek yok. Şimdi dostlarım ananas çayı yapacağız sizinle. Ananas aldım, kabuklarını attırmadım soydurduktan sonra. Onları çöpe atmadan nasıl değerlendirebilirsiniz? Her vlogumda neredeyse gösteriyorum artık. Ezberlemişsinizdir. Bir saat tuzlu suda bekletiyorum önce. İçine istediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Ben limon koyacağım. Tarçın çubuğu, zencefil ve mısır püskülü koyacağım. Mısır püskülünü Alaçatı Ot Festivali'nden almıştım. Organik organik takılıyoruz dostlarım. Bundan ne kadar koymam gerek acaba? Şu yeterlidir diye düşünüyorum. Zamanında sadece mısır püskülü içerken çok güzel ödem atmıştım. Bir mısır püskülü yapıyordum, bir kiraz sapı yapıyordum. Ama bu bitki çayları herkese göre değil, yani kafanıza göre o onu kullanıyor, işte bu böyle bir etkisi var, kilo verdiriyor diye içmeyin. Belki tansiyonunuza falan dokunuyor olabilir. Dikkatli olun yani. Hani ben deneye deneye, kullana kullana gözlemliyorum. Bana şu ana kadar hiç kötü gelen bir bitki çayı olmadı sanırım. Hı, bir tanesi düştü tabii. İki parça kurutulmuş zencefil. Bu kadar. İçine istediğiniz gibi şeyler, malzemeler koyabilirsiniz dediğim gibi. Şimdi buna su dolduracağım.
Ve kaynatmak üzere ocağa alıyoruz. Kaynayınca kapatabilirsiniz. Sonra demlensin. Ben soğuk içeceğim bunu dolaba kaldırıp. Akşam için de şimdiden salatamı yapayım, hazır olsun diye düşündüm. Hazır mutfağa girmişken. Bu arada çok lifli beslenmek de aslında bir yerde zarar veriyor. Pandemi zamanı bir gün o kadar lifli gıda tükettim ki brokoli, karnabahar, salata, aklınıza ne gelirse o kadar mide ağrısı, sancısı, iki gün kendime gelemedim. Eğer takip ediyorsanız beni hatırlıyorsunuzdur. Instagram'da paylaşmıştım zaten. Belki vlogumda bile bahsetmiş olabilirim. Bir daha da o kadar yapmadım yani. Hani çok seviyorum diye ne olacak zaten kalorisi yok işte, sağlıklı. İstediğim kadar yiyebilirim diye düşünmüştüm. Siz öyle yapmayın, aynı hataya düşmeyin. Çünkü bir zamandan bir yerden sonra artık sindirim sisteminizi yormaya başlıyorsunuz. O yüzden yeteri kadar. Her gün lifli gıda yiyin, yeşilinizi yiyin tabii ki. Ama <laughs> belli bir porsiyonu aşmayacak şekilde. Biber kalmamış ya, kötü oldu. Salatayı ben kırmızı biber, yeşil biber işte öyle karışık yemeyi seviyorum. Sırf yeşillik domates olacaksa mesela bol zeytinyağlı, peynirli falan yaparım normalde. Ama şimdi tatil öncesi ım, kilolar verilsin maksadıyla yaptığımız için fazladan kalori almak yok şu an. Sirkeyle falan tatlandırırım. Soslarını en son akşam yerken koyacağım. Hazır. Şimdi dolaba atacağım bunu.
Grab my phone and I look into my schedule and I write my appointments.
Yok ben huzur evine gideceğim diyor. Ben kimseye iş yapmam diyor. Ama ziyarete gidenler de var. Çok güzel.
Oğul sefası süreceksin, oğul ekmeği yiyeceksin derler ya halk arasında. O zaman da oğulları kendi sefasına geçeceğiz.
Kişi başı Biberleri nasıl yapacağız? Şey, şey Ana yemekte kuzu pirzola var. Bunun mühürleyip de soslu tavuk nasıl olacak? Yoksa kekikli tavuk nasıl olacak? Bunu merak ediyorum. Umarım bizim kanalımızda beş dakika süremiz kalmış. Ben vallahi şu anda benim yeter süre kalmış. Durun bakalım nasıl bir tava böreğiymiş bu.
Veriyorsun. Onu sodalı suya batırıp içine koyuyorsun.
Bunlar bahsettiğim bitki çayları dostlarım. Bir tanesini içtim dediğim gibi. Yeşil çay, karabiber çayı, normal klasik siyah çaylar var. Ee, bu sarı meyve çayı diyor. İçinde zencefil, e, hibisküs yaprakları, işte bal falan, <laughs> blackberry yaprağı diyor. Elma diyor, limon otu, bir sürü bir şey var karışık. Tadını merak ediyorum. Anneciğime teşekkür ederim. Saatimiz dört dostlarım. Acıkmaya başladım. O yüzden bir basmati pirinci varsa pilav yapmayı düşünüyorum. Ya ne var bilmiyorum yani tam buğday bir şeyler bakacağım. Yoksa da artık ekmek yerim onun yerine. Selam Ron. Bulgur pilavı yapmaya karar verdim. Ölçüsü şu şekilde. Çok gelecek de artık yarına falan da kalsın. Şöyle soğanlı bir bulgur pilavı yapalım. Salçalı yapsam mı bilemedim. Belki sade yaparım şu anlık. Bu şekilde dostlarım. Yemekteyiz'e başlamak üzere. Selling Sunset izliyorum. Ama şimdi Yemekteyiz'e kayacağım birazdan. Soğan doğramayı hiç sevmiyorum ya. Sizce bu bütün soğan çok mu büyük gelir? Valiz için giyeceklerimi ayarlama vakti geldi. Kimono. Ya bunu aldığımdan beri hiç giymemem peki. Etiketiyle duruyor ve yıllar önce almıştım Trendyol'dan. Ki aldığımda çok çok uygundu. Şu an bayağı üç katı falan olmuş. Hala duruyorsa linkini bırakırım dostlarım. Üstüme de göstereyim hatta size. Zaten götüreceklerimi falan hep birlikte ayarlayacağız. Hepsini göreceksiniz. Bir çıkartayım bakayım neler varmış da <laughs> geleceğim. Ben buna bayıldım. Niye giymemişim ki ben bunu önceden anlamadım valla. Bunu kesin götürürüm. Hem sabahlık hem bikini üstüne. Ve içine astar gibi bir şey alıp elbise de yapabilirim. Şimdi dostlarım kesin götüreceklerimi bir kenara ayıracağım. Şu She's Mono'dan aldığım elbiseyi götüreceğim uzun. Çünkü bunu kombinlemeyi çok çok istiyorum ve böyle yazlık bir yerde çok havalı duracağını düşünüyorum. Ay düşüyordu. Şu elbiseyi götüreceğim. Sırtı açık böyle. Bu da plaj kenarında çok çok güzel olur. Yemek falan yerken.
Güneş batımında böyle bir poz patlatılır bunda. Bunu aldığımdan beri hiç giymedim bu arada. Small beden. Dar bir elbise, kilo vermeyi bekliyordum. Şu an bana çok güzel cuk oturuyor. Biraz daha zayıflasam daha güzel olur ama yine oluyor yani, sıkmıyor şu an. Bunu yeni aldığım terliklerle kombinlemeyi düşünüyorum. Göstereyim onu da. Çok alışveriş yapıyorsun yorumları geliyor bu arada. Emin olun bütçemi ayarlayıp bir şeyler alıyorum kendime. Tabii ki hani biriktirsen daha güzel olur ama emin olun biriktiriyorum. Kendim buralardan kazandığım paralarla bir şeyler almak bana mutluluk veriyor. Çünkü ailem hani bu konuda bağımlı kalmadan kendi bağımsızlığımı en azından kıyafetler, aksesuarlar üzerinde e, kurabilmek güzel. Henüz ev, araba olmasa da inşallah manifestliyorum. Bir gün onlar da olur. Evet, terlikleri göstereyim. Tam yazlık, her şeyin altına olacak. Şöyle platform terlikler. Burası şey kadife. E, altı hasır geliyor. Çok rahatmış bu arada. Hani görüntüsünden birazcık tereddüt ettim. En kötü iade ederim diye. Çok beğendim. Hani kotlarla bile giyilebilecek bir şey ya. Her şeyin altına olur. Kesin götüreceğim bunu. Yine bikini üstüne falan giymeye şöyle bir şey alacağım. Hani yemek falan yerken böyle üstüme geçirmelik olabilir. Bunu da yeni aldım. Small beden kalmıştı. Medium olsaydı daha rahat olurdu. Bir tık giyerken zorluyor ama sonra sıkmıyor. Bu çapraz geliyor boğazı. Ben aldığımda yüz elli dokuz doksandı. Şu an iki yüz liraya çıkmış. Euro falan <laughs> dolar artınca. Şu şapkayı yeni aldım. Bayıldım buna. Çok tatlı değil mi? Plajda böyle takmalık ya da gezerken de çok güzel olur. Böyle indirince çok e, suratımı kapıyor. O yüzden önünü kaldırıyorum. Hatta hepsini böyle tamamen kaldırıp da da takabilirsiniz. Ayrı bir havası oluyor. Ben şöyle yarım kaldırdım. Cute. Bu da benimle geliyor. Etiketini <laughs> kopartayım ama. Bu sefer çok az ve öz şey almayı düşünüyorum yanıma. Çünkü bu sefer geçen yaz komple bir valizin içini doldurdum ve çoğunu giymeden geri getirdim ve o zaman kafam çok karışıyor hangisini giysem diye. Direkt giymek istediğim, fotoğraf çekilmek istediğim kıyafetleri alacağım. Mesela geçen yaz şu takımı götürdüm ama fotoğraf çekilememiştim. Bu bikini üstünü Trendyol Mila'dan aldım. Bayıldım. Hiç giymedim, bu da etiketiyle duruyor. Çünkü şey hani ilk yanacağım zaman düzgün e, üçgen bikiniler ya da strapless bikiniler tercih ediyorum. Çünkü bunu giyip yanarsam çok değişik, kötü bir görüntü olacak. En son hani bronzlaştıktan sonra artık bu tarz bikinileri e, giymeyi tercih ediyorum. Daha bikini ayarlamamız lazım zaten. Çok işimiz var. Keten pantolon götüreceğim. Çünkü bununla da bir e, bikini postu düşünüyorum açıkçası dostlarım. Mesela şu annemin ördüğü büstiyerle harika olur. Nevroş'un Dünyası Instagram'da bakabilirsiniz. Sipariş de verebilirsiniz. Annem mükemmel şeyler gerçekten ortaya çıkartıyor. Hani annem diye demiyorum ama mükemmel örüyor.
Arkadaşlar selam. Şu an iki üç gün sonrası. Çünkü o gün işim çıktı ve valizi tamamen hazırlayamadım ve zaten neler götüreceğime karar verememiştim. Şu an daha çok e, her şey aklımda. Zaten yarın artık yolcuyum. Yani bugün zaten mecbur vlogu bitireceğim, yükleyeceğim. Siz beni tatildeyken izlemiş olacaksınız. Artık tatil dönüşü vloglara devam edeceğim. Valizimi en son size gösterip bitirmeyi düşünüyorum artık. Artık çünkü gerçekten hazırlanmam lazım. Takılarımı hazırlamaya başladım şu şekilde. Daha kolyeleri koymadım tabii. Yüzük, küpe falan buralara ayıkladım. Şu sahile yanıma alacağım küçük çantam. Parfümlerimi falan ayarlamaya başladım. Bunları da sahile yanıma alacağım. Dudağım çok kuruyor çünkü. Şunun içine tokalar, e, bileklikler var şu geçirmeli. Bunu elbiseyle giymeyi düşünüyorum. Henüz karar vermedim. Kolye. İki tane saat aldım. Ay bunların içi bir sürü şey dolu arkadaşlar. Size orada zaten taktıkça e, Instagram'dan daha doğrusu göstereceğim. Beni Instagram'dan takip edin. Bir de tırnaklarımı yaptırdım. Bir dakika göstereyim. Kalıcı ojeyle şu şekilde kalp yaptırdım. Çok hoşuma gitti. Bir ay falan kullanacağım. Sonra başka bir şey yaptıracağım. Aşk yaşıyorum tırnaklarımla ciddi manada. Valizi de buraya attım. Dediğim gibi bunu artık <laughs> kapatmam lazım. Yarın sabahın köründe çıkacağız çünkü. Takılarımı direkt şu makyaj çantasının içine dolduracağım. Vallahi kafama göre koyuyorum. O anki kombinime göre artık takacağım. Çünkü şu an cidden kafamda kombin yapamıyorum. Neyle neyi takarım diye. O yüzden ne olur ne olmaz diye her şeyi yanıma alıyorum. Gelince hepsini bir daha yerleştirmeye uğraşacağım, farkındayım. Şöyle hep yaz konseptli kolyeler alıyorum şu an yanıma. Evet dostlarım, valizim hazır. Reels çektiğim için tek tek buradan kameradan gösteremedim neler koydum ama zaten beni Instagram'dan takip ederseniz bütün kombinlerimi görürsünüz. Bayağı zor sığdırdım bu arada. üç günlük dört günlük şey için. Vallahi kadın olmak zor arkadaşlar ya. Yani asla karar veremiyorum. Yine gereksiz şey almayacağım dedikçe aldım. Neyse, içimde kalmasın en azından. <laughs> Bir de sırt çantamı hazırladım. Ne olur ne olmaz diye. Sığmayan hem de valizi zorlayan şeyleri buraya koydum. Bu kız yarın sabah yolcu arkadaşlar, Marmaris yolcusu. O yüzden şimdi bitiriyorum. Bu videoyu editleyip hemen yükleyeceğim çünkü haftaya görüşürüz o zaman arkadaşlar. Dediğim gibi beni Instagram'dan takip ederseniz storylerden, postlardan, reels'lardan bir sürü çekmeyi düşünüyorum çünkü. Takip ederseniz yani görürsünüz neler yaptım, neler giydiğimi. Çok heyecanlıyım. İnşallah çok güzel geçecek. Spor kıyafeti falan da aldım. Üşenmezsem spor yapacağım da çok e, ihtimal vermiyorum. Belki yüzde yirmi falan erken uyanabilirsem. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada shorts ister misiniz? Düzenli olarak shorts atayım mı? Hani günlük vlog tarzı shorts çekebilirim. Bir gün neler yediğimi çekip atıyorum genelde ama hani vlog tarzı da shorts çekip atabilirim. Hoşunuza gidiyorsa yorumlara bırakmayı unutmayın. Hepinize şimdiden iyi bayramlar diliyorum.
Görüşürüz, hoşça kalın.
It under the rug is what we're best at. Would you just give me a hug? Let's turn the lights out and tell me that you want me.